Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir size videolar çekmiyorduk. Biliyorsunuz Türkiye'de büyük bir deprem oldu. Biz şu an o deprem bölgesindeyiz. Ee, şehri terk ettik ve şu an e, bize kalan bir arazide e, kendi çapımızda sebzeler yetiştirip kışlıklar hazırlıyoruz. Şu anda biz çileklerimizi topladık aslında. Gördüğünüz gibi çok küçük bir yer ama içleri
Bayağı dolgun.
bayağı çilek dolu. Kanalımızın sahipleri Ahmet ve Ali. Tabii ki küçükken videoları farklıydı. Artık biraz daha büyükler. Şimdi size topladığımız çileklerle e, yaptığımız küçük şeylerden bahsedeceğiz. E, tabii ki bu çileklerin devamı da var. Onlarla ilgili e, kışlık meyve sularımız var. Konsantre meyve suları. Onun dışında çileklerimizi kurutuyoruz. Reçelimizi yapıyoruz. Konsantre meyve sularımızı yapıyoruz. Şimdi çileklerimizi, teşekkür ederim, alalım. Hadi gidip çileklerimize bakalım.
Küçük mü?
Bakayım. Ver.
Bir o tarafa, bir o tarafa var.
Evet, çileklerimizi bu şekilde kışa ayarlı hazırlıyoruz. Ee, biz de aslında bunu ilk defa deniyoruz. Dediğim gibi deprem bölgesindeyiz ve bu bizim aslında ikinci yılımız. Şu an oturduğumuz yerde. Ee, ama çileklerimiz hiç bu kadar çok tutmamıştı. Geçen sene bu kadar yoktu. Şimdi çileklerimizi ikiye böldük. Büyüklü küçüklü. Çok küçükse tabii ki bölmenize gerek yok. Ee, çok büyükse ikiye bölür, bölerseniz böyle daha kolay ve daha hızlı kurutabilirsiniz. Ee, çocukların da yardımıyla biz bunları ikiye böldük. Ee, tabii ki ilk, ilk posta bu, yani ilk kuruttuğumuz meyveler. Bunun devamı illaki gelecek. Yani e, tekrar tekrar çilek sezonu bitene kadar e, kurutmaya devam edeceğiz. Bir yandan da e, reçelimizi yapıyoruz. Bunlar çok büyük olanlar, biliyorsunuz büyük olanlar reçel yapılırken dağılıyor, parçalanıyor ve hoş bir görüntü sağlamıyor.
Anne.
Şimdi çilek reçelimize bakalım.
Anne.
Evet.
Şimdi biz bunları kurutmaya çalışıyoruz. Güneşe koyduk. Şimdi kuruyorlar.
Evet. Topladık, doğradık. Ee, özür dilerim, topladık, yıkadık, doğradık ve yağlı kağıda serdik. Yağlı kağıtta yapışmıyorlar. Tepsiye serince maalesef yapışıyorlar. Kaldırması çok zor oluyor. Bu da küçük bir bilgi olsun sizin için.
Hemen reçelimize dönelim.
Arkadaşlar ee, çilek reçelimizin yanına geldik.
Bunlar
Bunları böyle bırakacağız. Bunlar şekeri emecek.
evet, bir süre sulanması için, çileklerin sulanması için biraz şekerle bekleyecekler.
Evet. Buraya e, evet emecek. O da e, çok e, yarın sabaha kadar bunu koyacağız.
Ne zamana kadar? Yarın sabaha kadar.
Burada burada bekleyip şekerini emecek. O şekerini emene kadar biz de e, bir şuraları falan toplayacağız. Yarın sabah okula gideceğim. Okuldan geldikten sonra bakacağız bakalım e, şey bu şekerini emmiş mi diye bakacağız.
Evet.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, dün gösterdiğimiz çileklerimiz bugün kurudu. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır bir hal aldı. Tabii ki bu bizim ilk faslımız. Ayrıca şöyle tüyleri de kendi kendine kurudukça döküldü. Onları da gösterelim. Biz bunları defne yaprağıyla saklıyoruz. Hani defne yaprağına, e, hani bidonların üst kısmına defne yaprağı koyduğunuz zaman güve gelmiyor diyorlar. Biz bu ürünlerimizi öyle saklayacağız bu sene. Ee, siz nasıl isterseniz ya da nasıl saklamak istiyorsanız öyle saklayın. Ama gerçekten lezzeti harika. Biz biraz daha kuru, biraz daha çıtır çıtır bir meyve istedik. O yüzden fazla kuruttuk. Eğer daha yumuşak olmasını istiyorsanız, e, dolabınızda ya da, e, arkadaştan aldığım bilgiye göre o difrizde saklıyormuş. Biraz az kurutup difrize, yani buzluğa atıyormuş. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Ama biz biraz fazla kuruttuk. Ee, hem daha çıtır çıtır olsun, hem, e, saklaması bizim için, hani difriz bizim için çok şey değil. Ee, birinci saklama yöntemimiz değil. Birinci saklama yöntemimiz bizim bidonlarda saklamaktır. İşte, e, paketlerde saklamaktır. O yüzden biz daha çok, e, bidonlara ya da cam kavanozlara koyup üst, üstüne biraz, e, defne yaprağı atıp o şekilde saklıyoruz.
Evet.
Tekrardan deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Ama bunu deneyin çünkü bir yaz meyv-, e, meyvesini kışın tüketmek çok başka oluyor.
Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ee, bir de biz bunları yiyoruz çıtır çıtır, lezzeti de çok güzel.
Like at, like atmayı da unutmayın.
Güzel mi?